Merhaba, Akıl Defteri'ne hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere tüm dünyada yaşanan Covid on dokuz salgını nedeniyle akıllı telefon endüstrisi tarihinin en büyük düşüşünü yaşıyor. Strateji analitik firması uzmanları Çin'de arz ve talebin düştüğünü, dünyanın dört bir yanında gerileme yaşandığını ve dünyanın geri kalanında satışların yüzde kırk civarında yavaşladığını söylemekte. Bu durumda bazı Asya fabrikaları telefon üretemiyor, tüketiciler ise yeni cihazlar satın almak ve denemek için mağazaları ziyaret etmekten kaçınıyor. İşte böyle bir süreçte Çinli teknoloji devi Huawei P kırk, P kırk Pro ve P kırk Pro Plus modellerini tanıttı. Bu yeni modeller için çevrim içi bir etkinlik düzenleyen Huawei, canlı yayınla tüm dünya ile yeni amiral gemisi ailesinin detaylarını paylaştı. Ailenin en küçük üyesi olarak tanıtılan Huawei P kırk modeli yüz yetmiş beş gram ağırlığında olup sekiz buçuk milimetre kalınlığına sahip. Oldukça estetik bir görünüm kazandırılmış olan P kırk ailesi modelleri siyah, mavi, beyaz, gümüş ve altın olmak üzere beş farklı renk seçeneğine sahip. Cihazlarda ekrana gömülü parmak izi sensörü de mevcut. Bu modeller suya ve toza karşı dayanıklı olarak tasarlanmış durumda. Her üç model de Android on işletim sistemini ve Huawei'nin kendi arayüzü olan M U I on kullanıyor. Ayrıca Amerika tarafından devam eden ambargodan dolayı P kırk ailesi Google servislerini kullanamıyor. Fakat Huawei'nin kendi uygulama mağazası sayesinde pek çok uygulama cihaza indirilebilecek. Ailenin en küçük üyesi olan Huawei P kırk modeli altı nokta bir inç büyüklüğünde O L E D ekrana sahipken P kırk Pro ve P kırk Pro Plus modelleri ise altı nokta elli sekiz inç büyüklüğünde bir ekran sunuyor. Huawei P kırk ailesinin kullandığı ekranlar doksan hertz yenileme hızına sahipler. Huawei bir önceki amiral gemisine nazaran daha iyi bir ekran kalitesi sunuyor fakat ekran konusunda rakibi Samsung'un biraz gerisinde kalmış durumda. İşlemci tarafına baktığımızda P kırk ailesi beş G destekli Huawei Kirin dokuz yüz doksan işlemciden güç alıyor. Kirin dokuz yüz doksan tercihi bir amiral gemisi için güçlü bir işlemci olmasına rağmen Samsung Exynos dokuz yüz doksan ve Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcilerin gerisinde kalıyor. Huawei'nin en iddialı olduğu kısım kamera tarafı. P kırk Pro Plus modeli arkasında beş lensten oluşan bir kamera kurulumu bulunduruyor. kırk megapiksel ekstra geniş açılı kamera, elli megapiksel ultra vizyon kamerası, sekiz megapiksel on x optik zoom desteğine sahip telefoto kamera, sekiz megapikselde üç x optik zoom özelliğine sahip telefoto kamera ve derinlik kamerasına sahip. Bu modelin ön plana çıkan en iddialı özelliği on x optik zoom, yirmi x hibrit ve yüz x dijital zoom seçeneğine sahip olması. Gelelim ailenin bir diğer üyesi olan Huawei P kırk Pro modeline. P kırk Pro'da dört kamera bulunuyor. Bunlar elli megapiksel çözünürlüğünde ana kamera, kırk megapiksel ultra geniş açılı kamera, on iki megapiksel telefoto ve derinlik kamerası.
Ailenin en küçük üyesi olan P kırk modeline baktığımızda ise üç adet kamera görüyoruz. Bu kameraların kurulumu elli megapiksel ana kamera, üç virgül sekiz megapiksel telefoto kamera ve on altı megapiksel ultra geniş açılı kameradan oluşuyor. Her üç model de otuz iki megapiksel çözünürlüğe sahip ön kamera kullanıyor. Huawei P kırk Pro ve P kırk Pro Plus modelleri dört bin iki yüz miliamper gücünde bir pile sahipken P kırk modeli ise üç bin sekiz yüz miliamper pil ile geliyor. Bu arada P kırk Pro ve P kırk Pro Plus modelleri kırk Watt'a kadar hızlı şarj desteği sunarken P kırk modelinin hızlı şarj desteği ise yirmi iki buçuk Watt'a kadar. Peki P kırk ailesi modellerinin fiyatları nasıl olacak? P kırk modelinin başlangıç fiyatı yedi yüz doksan dokuz euro, P kırk Pro ise dokuz yüz doksan dokuz euro. Ailenin en büyüğü P kırk Pro Plus ise bin üç yüz doksan dokuz euro seviyesinde olacak. Henüz Türkiye fiyatları belli değil. Fakat Huawei fiyat konusunda Samsung'un yeni amiral gemisi modelleri S yirmi ailesiyle rekabet içinde olacak gibi görünüyor. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen takipte kalın. Sizlere daha kaliteli ve sık içerikler hazırlamamız konusunda bizi motive etmek için lütfen beğen butonuna basarak ve videolarımızı paylaşarak bize destek olunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.